Şimdi asgari ücret belirlenecek, emekliye, memura zam yapılacak. Tabii ki gözler Kasım ve Aralık ayı enflasyon rakamlarındaydı. Kasım ayı enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık enflasyon değerli izleyiciler %61,98 olarak gerçekleşti. Bu biraz daha şimdi bir ay daha kaldı Aralık ayı. Zamlar da yavaş yavaş netleşmeye başladı.
Parası olan değil, şahsı olan alıyor bu mandalinayı be.
TÜİK Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyon %3,28 oranında arttı. Yıllık enflasyon %61,98 oldu.
Enflasyon rakamları açıklandı. Açıklanan rakamlara göre bu ayın zam şampiyonu da belli oldu. En çok fiyat artışıyla bu ayın zam şampiyonu tereyağı oldu.
Kasım ayı zam şampiyonu fiyatı %13,63 artan tereyağı oldu. Tereyağını 11,94'le konserve sebzeler, %10,30'la taze süt izledi.
Süte gelen az bir, çok cüzi bir miktarda zam tereyağda devasa bir şekilde belli oluyor.
Bu esnaf kazanacak ki üretici de kazansın.
Marketlere göre daha çok uygun.
Fiyatı en az artan ürün %4,96 ile taze meyve. Kış meyveleri vatandaşın yüzünü güldürdü.
Halkın dostu burada. Yeşillikler Beypazar. Hem okur hem yazar.
Başka bir isteğiniz arzunuz var mıdır? Çok uygun. Yerinden getiriyoruz mandalinayı.
Pazar nasıl?
Pazar iyi. Yavaş yavaş fiyatlar oturuyor. Yani yeni mevsim geçişi olduğu için kış sebzeleri fiyatları normale dönecektir diye değerlendiriyorum.
Geçen aya göre tabii düşüş var.
En çok hangisine var?
En çok limonda var. Mandalin düşüş. Mesela en iyi mandalin 20 lira.
Sektörel bazda en düşük fiyat artışı %1,72 ile çocuk giyiminde yaşandı. Konut fiyatları da Kasım ayında inişe geçti. Kasım ayı enflasyonuyla memur ve emeklilerin 5 aylık enflasyon farkı da netleşti. Memur ve memur emeklilerine %26,09 zam kesinleşti. Bu orana %15 toplu sözleşme zammı da eklenecek. En düşük memur maaşı 30 bin lirayı geçecek. SSK ve Bağkur emeklilerinin 5 aylık zammı ise %33,36 oldu. En düşük emekli maaşı 10 bin lirayı geçecek. Zam oranları Aralık enflasyonuyla netleşecek.
En düşük emekli maaşı 10 bin lira oldu.
Az.
Az mı?
Az, evet abi.
Kaç istiyorsunuz siz?
Vallahi en az 15 bin lira. En az 15 bin lira, hatta 20 bin lira olması lazım.
Enflasyon oranı ekonomi yönetimini mutlu etti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonla mücadele süreç işi. Programımızı kararlılıkla uyguluyoruz. Başaracağız mesajı verdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.